Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 50 won Yang bir de 2300 app'le oyuna başlayacağız. METİN2 Ege serveri. Kırmızı bayrak olarak başlıyoruz. Büyülü sura yapma kararı verdik. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Şöyle bir binek alalım ilk başta, bineğimiz yok. Domuzu kullanana kadar sonra yansıtırız ona. Domuzu kullanana kadar şu maviş beriyi alalım. Maviş beriyi aldık. Bir 10 tane de şöyle bir 10, bir bundan açacağım. Bir de bundan açacağım. Bana şey lazım. Aa, bunda sihirli lollipop varmış. O zaman bundan açalım. Güçlü lollipopuz çıkması lazım. Bakalım çıkacak mı? Bir tane açtım. Aa, 7 günlük güçlü lollipop. Tamam, yeterli. Kostümümüz var zaten. Lollipop'a tek attık. 7 günlük. Diğerlerine bakalım. Buraya mı geliyordu? Yok, buraya gelmiyormuş. Hemen şuraya bakalım. Çok güzel. 14 günlük vermiş. 30 günlük vermiş. Bir tane de 30 günlük vermiş. Şu 6 günlüğü alalım. Maviş berimizi alalım. Şunu çekelim. Lollipop'u tak abi. 50, 30 fiziksel hazır. 7 gün boyunca kafamızı rahat. Maviş berimiz de hazır. Süt parçadan ne çıktı? Parmak darbesi çöp. Bir tane kostüm açalım. Belki 60 günlük kostüm çıkar. Hemen şuradan indirimli ürünlerden bakalım. Bundan ne çıkacak? Bir tane de buna vurduk. Çöp attı gibi ama bakalım. Şuradan hırsızın eldivenleri çekelim bir tane. Hırsızın eldiveni. Şöyle alalım şunu. Kostüm çıkması lazım. Çıkmamışsa. 60 günlük kostüm. Çok güzel bu. Çok güzel. 60 günlük kostümler bir 5 won ediyor. Buradan bir karımız var. 60 günlük kostümümüz, 30 günlük kafalığımız. Biraz premium dükkan açalım. Pazarımıza atacak itemlerimiz var. Bir iki tane açalım. Bir günlük çıktı. Bir tane daha açalım. 12 saatlik çıktı. Şu önce ikisini de kullanalım. Kostümlerimizi alalım. Bunlar da güzel.
Beyaz parça. Pazar alanına gidelim. Şu 60 günlük kostümü atalım pazara. Şunu da atalım. Bütün kostüm kafalıklarını atalım. Benim zaten kostümlerim var. Bakalım. Şöyle geldik. Açalım bakalım ne çıkacak. Bilgi sekmesini aç. Buradan değil. Bilgi. Aç bunu böyle komple. Zümrüt işlemesi. Karanlığın sandığı. Zümrüt işlemesi. Kin, altın kanca, beceri kitabı. Tamam. 17 level olduk. Titan kalkanı. Mücevher, kırmızı boya. Çöp. 19 level olduk. Cesur pet kitabı. Altın kenet. Level için açtık zaten bunu. Razı zaten çöp. Karanlıktan bakalım ne alacağız. Hiçbir şey alamadık. Ortalamalı var mı? 16, 17. Ben envanteri temizleyip hemen geliyorum. Arkadaşlar kuşağı görüyor musunuz?
Sikerler oğlum, hepimizi sikerler.
Gümüş oranı 2209. Şöyle 30. Şöyle de 40 level. Şöyle Yin Yang zırhına bir efsun deneyelim. 3 tane efsun var. 15 şimşek, 1500 IP güzel. Kalır bu. Kalsın. Ve level up 60. Son bir level kaldı. Posta kutusundan mesaj gelmiş. Ona bir bakayım ben. Oo. <laughs>
Karısının bir tanesi çat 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 çat. Kocasının bir tanesi çat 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 çat. Düşman çatlattırırlar çat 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 çat. Düşman.
400 adet ay ışığı var. Kritik delici lazım çarımıza. Çıkan parşömenlerle canavarlı zırh deneyeceğiz. Şöyle 25 adet parşömen aldık. Kritik delicimiz bu kadar çıktı. Yaşamlar doldu. Şimdi bu 25 tane parşömenle bir canavarlı zırh deneyelim. Onları dönüştürelim. Gelelim. Şöyle 4 tane parşömenle artı 7 oldu. Zaten artı 4'ten sonra parşömen kullanıyorum. Bir kere yaktı. 5'e kutsama attım. Geçti. Artı 7. Bunu canavarlı deneyeceğiz. Elimde bir tane daha var. Onu da basalım. Bol bol canavarlı zırh deneyelim. Bu da artı 7 oldu. Bu çok zorladı ama. 21 tane falan vardı. 19 tane parşömen yedi bu. Bu 4 tane parşömen yedi. Bu 19 tane parşömen yedi. Şimdi bunu da bir canavarlı zırha deneyelim. Gelelim. Şimdi benim levelim yetmediği için arkadaş gidip deneyecek. Şöyle bir arkadaşa 2 tane artı 7'mizi verelim. İnşallah 2 taneden bir tanesi geçer. Bir 6 won kar ederiz.
Bir de 3M istiyordu galiba. Gümüş plaka onda varmış. Bende yok şu an. 6M'mizi verelim. Gidip bir denesin gelsin. Artı 7 bir tane ninja zırhı verdik. Aa, geçmiş. 2 efsun gelmiş. Güzel. Teşekkür ederim. Şöyle de bir won verelim arkadaşımıza. Zaten yakın arkadaşımız. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bir wonluk ayışı açtık. 8 won geldi. Güzel. Bir won da arkadaşa verdik. 7 won. Temiz kar. Bir daha denediğimiz zırhlardan sadece balina geçmiş. Olsun. Bu da kârdır. 3 won karımız var. Şöyle bir 20 tane BK topladık. Onları okuyalım. Birincisini okudum. Başarısız dedi. Şurada bilgi sekmesini açalım. İkinci başarısız. Üçüncü de başarısız. Benim depoda kullanmadığım 8 tane münzevi olacaktı. Onu alayım. 8 tane münzevi aldık. Bir tane yetsin bari. Tamam. Birinci geçti. Son 8'liği öyle okuruz. Bir daha başarısız dedi. Bu da geçti. M3 oldu. Galiba M4 olacak. M5 olmayabilir. Olur, M5 rahat oluyor, pardon. M4 oldu. Evet, M5 oluyormuş. Geç. M5 oldu. M4 oldu. Bu da geçerse M6 yapabiliriz. Yandı. M6 2 BK'sı kaldı. Güzel. Savaşçıların canavarlı zırhlarının piyasası bayağı düşmüş. Ben bunu 5 won'a satamam. 5 won'a satarsam ne gerek var? Çarıma yansıtma yaparım daha iyi. Bunu bir level çarımıza yansıtma yapalım. 50 M de veremeyin. 35 M bunu vermek daha mantıklı. Yansıttık. Hadi bakalım hayırlısı. Şöyle bakalım yansıtmalarımız nasıl duruyormuş. Çok güzel duruyor ya. Yani bana göre onu 5 won'a satmaktansa bu çara yansıtma yapmak daha mantıklı. Bunda bir VS'lik bir zihinsel yapacağız inşallah. Hadi bakalım hayırlısı. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Pazarımıza satış olmuş, bakalım.
Güzel. Zırh gitmiş. Dönüşüm yaptığımız. Alalım parasını. Şimdi bir 4 tane yan çalları 61 level'e kastıracağız. Onlar 61 level olsun. Bir ondan kastırıyorum. ETP yapmaya devam edeceğiz. Bakalım haydi. 40 wonluk simya deneyeceğiz şimdi. Bakalım. 5 tane safirimiz var. 16 tane elmasımız var. 15 tane onyx'imiz var. İlk başta safirleri bir deneyelim. Geçti, güzel. Yandığında elmasa geçelim. Bu da geçti. Bir daha safir deneyelim. Safirden bir tane mitsi deneyebileceğiz. 10x'e geçelim. Yandı. Bir tane daha denedik. Geçti.
Kendi işimi kuracağım. Bitcoin riskli. Oğlum köşeyi döndük lan.
Mükemmel.
Merhaba, 100 bin liralık kredi çekmek istiyorum ben. Nasıl çek? Vaa! Dolandırıldım la. Vaa! Para gitti lan. Mehmet!
Bir şişede hayallerim, ciğerlerime duman gelir her çekişte hayaldeyim yaşa.
Güzel deyince yakıyor herhalde ya. Yaktı. Bir daha yaktı. Bir daha yakarsa karakter değiştirip geleceğim. Bir karakter atıp geliyorum. Mitsi'ye denerken videoya kayda girmemişim. Geçen sadece bunlar elmas adam beni şok etti. 16 tane de bir tane antika kaldı. Bir tane efsanevi oldu. Çok kötü. 20 won bir zarar var. Onu da çıkartmaya çalışacağız bakalım.